Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft Survivor Sezon 3 serimize kaldığımız yerden devam etmiyoruz. Nasıl etmiyoruz arkadaşlar? Biliyorsunuz ki birinci bölümden sonra bir aksilik yaşanmıştı. İnşallah tekrardan yaşanmaz bu arada. Bir aksilik yaşanmıştı ve yani dünyam silinmişti. Zaten ben bunu YouTube'da da paylaşmıştım video olarak yani. Bunu kurtarmaya çalıştım ama anladığım kadarıyla arkadaşlar, araştırdığıma göre bu 1.20'lerde yani 1.20 sürümünde genel bir sıkıntı varmış sanırsam. Bazı birkaç sıkıntı daha gördüm genel olarak. Galiba genel olarak bu sıkıntı varmış hani 1.20'de. Telefon yani bilmiyorum telefonlar yani özellikle yani telefon modelleriyle falan alakası olan bir şey midir tam bilmiyorum ama galiba sürümle alakalı bir şey. Dünyalar kaydedilmiyor arkadaşlar. Dünyalar kaydedilmemesinden dolayı dünyaya gittim. Kurtarmaya çalıştım olmadı ama bayağı uğraştım ama hani böyle bir gün uğraştım, bir buçuk gün uğraştım. Ama maalesef arkadaş olmadı. Ben de yeni bir dünya oluşturup abi sezon 3'e öyle şekilde devam etmek istedim. Birkaç tane böyle bir dünya şey yaptım ama böyle hani güzel böyle hani nasıl söyleyeyim yani köy olmasa böyle birkaç dünya şey yaptım. Yani oluşturdum, birden fazla dünya oluşturdum. Ama böyle istediğim gibi bir başlangıç yapabileceğimiz bir yer çıkmadı. Tabii ama biraz gezdim hani bir bazısı çölde geldi. Aslında çöl de güzel ama ben çölde yapmak istemiyorum. Bazısı şeyde geldi mesela bu hani turuncu ağaçların olduğu yerler var ya, öyle geldi. Birkaç ay öyle geldi. Abi zaten Survivor sezon 2'de de öyle bir yerde doğmuştuk. Biz o yüzden hani yapmak istemedim. Sonra ben karlı bir bölgede doğdum, tamam mı? Hatta aslında böyle bir yerde doğmamıştım da en yakın köyü bulana kadar gezdim. Burayı buldum. Ve dedim ki sezon 3'te de karlı bir yerde başlayalım. Karlı olsun yani. Farklılık olsun dedim. Ve arkadaşlar burada başladım. Yalnız bu arkadaş çıkarsa çok sevinirim. Çünkü ben yatacağım. Arkadaşlar eğer videoyu izledikten sonra beni like atmayı, kanalda severseniz siz abone olmayı unutmayın. Eğer seriyi de beğenirseniz like atmayı unutmayın. Çünkü gerçekten serinin ilk videosu 1100 görüntülenme aldı. Aynen 1100 görüntülenme aldı. Hatta 1100'de biraz geçti. Bayağı iyi bir yani oran yani. Benim kanalım yani şu anki kanalımın durumu için gerçekten iyi bir durum bence. O yüzden harbiden destekler için teşekkür ederim. Yalnız bu X şeye benim şeyi kırmam lazım çünkü bu gelip gelip buraya geliyor kanka. Ben senin şeyini kırayım. Gerçekten ne yapıyorsun? Takas diyelim. Ve bir şey asıl bir de özellikle bu köyü seçmemin sebebi, bu dünyayı seçmemin sebebi bir şey gördüm abi. Bir şey buldum. Onu birazdan size göstereceğim. Gerçekten nadir bir şey. Olduğum nokta çok daha nadir bir şey. Birazdan göstereceğim. Abi ben bunu kırayım, tamam mı? Yani senin mesleğine diyorum kanka, kusura bakma da. Aldım bunu. Şimdilik bu evde kalacağız. Hatırlarsınız orada da bir tane bir köylü evinde kalacağımızı zaten söylemiştim. Şimdi bunun şeyini bu arada ilk kez açıyorum sandığını. Zaten köye hiç bakmadım arkadaşlar. Sadece dünyayı yani dünyayı oluşturdum. Köyü buldum. Köyü bulduktan sonra zaten videoyu da oynarım diye çıktım. Hiç ellemedim yani, öyle söyleyeyim yani. Şimdi abi bunları tabii toparlamak lazım. Ama şöyle aynen şöyle en azından kendi içimize. Yani bunlar niye toplanmıyor lan? Heh, toplandı. Şimdi arkadaşlar bunları koyalım. Ya böyle bir şey oldu. İnşallah dua edelim ki Ne yapıyorsun oğlum sen? Bir dakika lan. Arkadaşlar o öyle bir baktı ki bir dakika sen ne kanka, sen niye öyle baktın bana baktın? Bir dakika sen benimle alıp veremedin mi var kanka ha? Oğlum korkuttun, öyle camdan izlenir mi manyak herif? Allah'ın manyağı ya, vuracağım şimdi Iron Golem bana saldırır. Neyse. Donanım yükseldi, evet bundan da artık biliyorsunuz. Aa bak o resmi görmedim ama orayı şu standı görmediydim. Normalde normal şartlarda ikinci bölümde maden yapılır ama ya video dışında yani köyü bulduktan sonra hiç kasmadım abi. O yüzden şu an bakın mesela taş başarımı daha yeni alıyorum abi. Yani o kadar yani. Bunları alamıyoruz. Taş kazma lazım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kar biyomlu bir yer. Bayağı güzel bir yer aslında. Dedim bir de farklılık olsun abi. Hep aynı aynı. Yani hep yeşillik yeşillik. Dedim hadi kar olsun. Ama ilerleyen videolarda arkadaşlar hatta bir anket bile açabilirim bunu özel. Yani karlı bir biyomda mı ev yapayım yoksa böyle farklı biyom bulup bu köyden uzaklaşıp belki başka bir köy bulup ya yeşilliklerin olduğu özellikle tabii. Orada bir ev yapayım. Ona özel bir anket yapabilirim ama ilk böyle 5-6 tane video için, ilk 5-6 video için yani. Bu köyde kalma kararım var. Çünkü bu köye yakın bir tane maden buldum. Kocaman bir maden bayağı. Biraz keşfettim arkadaşlar. Tabii böyle bir hani dünya oluşturunca biraz da keşfetmek lazım oldu. Çünkü hani dünya nasıl güzel mi? Yani köyü araştırırken bir yandan da etrafı da görmüş olduk tabii doğal olarak yani. Öyle ama yani çok az yer. Etrafı sadece madeni biliyorum. Köyü buldum işte. Onun dışında hiçbir yeri bilmiyorum yani. Bayağı güzel olacak arkadaşlar. Sezon 3 serimiz inşallah bu şekilde bu dünyada devam edecek arkadaşlar. Bu da böyle bir ana oldu ya valla. Yani inşallah tekrarlanmaz. Tekrarlanırsa kötü olur. Dünyanın kopyasını bu sefer aldım. Dünyanın kopyasını aldım. Üstüne dosyaları da kaydettim. Bir tane klasör açtım. Yani umarım artık kaybolmazsın ya valla. Yani ben bir tane dünya oluşturdum demiştim. Yedek dünya kaybolacak mı diye. Kopyasını da almıştım onun. Şu anlık o da kaybolmadı. Hiçbir dünyam kaybolmadı. Ekstra birkaç daha dünya açtım. İşte onlar böyle beğenmediğim dünyalardan. Oğlum bu evin yapma amacınız neydi lan sizin? Hiçbir şey yok evde. Birazdan arkadaşlar o dediğim şeyi göstereceğim. Biraz hani sürpriz olsun diye yani hemen göstermiyorum. Bakalım. Güzel seri olacak. Yalnız ben şu Game Turbo şeyini açmadım abi. Şu anda açarsam video bozulur. Game Turbo şeyini hani ona hiç ellememe rağmen şu an oyun kasmıyor ha. Yani şu anda bence gayet iyi yani. Tabii bir dahaki videoda ona ben ayarlarım da. Gerçi ayarlanmıyor da tabii değişik bir şey oluyor. Neyse. Şimdi bu eve girelim. Ben bu arada evlere bir baktım çıktım yani. Öyle bir şey yapmadım. Oo beleş fırını alalım hatta abi, beleşi alalım. Güzel. Taş fırını alalım abi, hadi bakalım. Şu sandıktan bakalım ne çıkacak. Sandıktan kar topu çıktı. Kar topu. Kar topunu ben sandığa koyarım. Kar çıktı. Karı ben ne yapacağım ki abi? Karı ya bunlar şimdi dursun ya hatta ya.
Eğer gerek olursa zaten ben almaya gelirim buraya. Mavi yatak. Mavi yatağı alayım ya. Mavi yatak güzeldir. Tamam abi, ben bu ev benim işimi şimdilik gördü. Güzel. Bakın ileride gördüğünüz gibi ağaçlar vesaire de var. Bunlardan da toplayıp ya isterseniz buraya da ev yapabiliriz. Yani zaten anket açacağım. Ana burada iskelet ölmüş. Karlı biyomda mı şey yapayım? Ya buraya bir yerle mi ev yapayım yani evim yani tamamen buraya mı yerleşelim yoksa ilerleyen zamanlarda gelişip şey mi yapalım, böyle bir anket açmayı düşünüyorum. Ne olacak ben de bilmiyorum. Şimdi bunların bir de tarlaları var. O taş, kömür falan. Kömürler falan da var. Kömürleri toplayalım. Öyle arkadaşlar. Bir yandan köy sömürüp bir yandan da işte şey yapacağız. Bu havuçları şimdi alayım bence. Bence havuçları alayım abi. Yalnız buranın tek sıkıntısı abi etrafta kolay kolay hayvan bulamıyorsunuz abi. O yüzden açlık sıkıntısını ne yapacağız bilmiyorum. Artık halledeceğiz herhalde. O yüzden ben havuçların bence hepsini alayım abi. Hepsini alayım. Bilmiyorum. Hepsini mi alsam çok kararsız kaldım ama biraz zorlu bir Survivor olacak ama bir nevi işte Survivor'ın ama kuralı budur abi. Zorlayıcı olacak ki Survivor olsun değil mi? Bakalım. İnşallah güzel bir seri olur. Ya birinci bölümde yaptıklarımızı şu anda yapıyorum bir nevi aslında. Tekrarlıyorum ama ya birinci bölümde de zaten çok bir şey yapmamıştık. 5 tane mi ne bir demir bulmuştum. Ekstradan yaptım. Onlar da hallederiz gibime geliyor. Bu bölümde belki biraz maden yaparım. Çünkü checkpoint aldım abi. Checkpoint aldığım için şu eve de girelim bakayım, bu eve girmedim. Bu evde aha, fıçılar var. Fıçıların içi boş ama değil mi? Fıçılar şimdilik dursun, ellemeyeceğim abi fıçıları. Abi havuçları almam lazım çünkü gerçekten öleceğim abi. Harbiden ekmeğim var. Elmam var. Balığım var. Aslında bir şeylerim var yine ama. Abi ben bu havuçları almam lazım kanka. Adam. Ha bunlar zaten tekrar kendi ektiği için abi aynen ben hepsini alayım en iyisi. En iyisi ben hepsini alayım. Abi şu katil tavşan mı lan? Ne yapıyorsun oğlum? Tövbe estağfurullah. Katil tavşana benzettim gözlerini falan. Kanka sen buraya ekersin herhalde ya. Ya da ben ekeyim. Hadi ben ekeyim. Çok da bir şey değil zaten. Oğlum bu avucu elime aldığım için geliyor biliyorum da hani böyle sen katil tavşana benzettim gözleri falan. Bu arada kutup ayısı da var arkadaşlar. Kutup ayılarını gördük. Abi güzel bir Survivor olacak gibi ya. Değil mi kutup ayısı? Öyle bakalım arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Yavaştan köye şey yapayım. Yavaştan o dediğim şeyde size göstereceğim arkadaşlar. Maden ne taraftaydı hatırlamıyorum ama. Herhalde ya şu taraftaydı galiba. Şuralardaydı bir yerdeydi. Ya da şu arka taraflarda. Tam hatırlamıyorum. Neyse. Burada aynen zaten biz buraya girmişiz. Bakalım bakalım bakalım. Aa bu evet arkadaşlar burası. Oo, burada da bak buradaki madene tam dikkat etmediydim ama. Burada ne var lan? Vay selamünaleyküm.
İlla ürkütücü ses gelecek değil mi? Ürkütücü ses belki duymuşsunuzdur. Eğer ürkütücü ses gelmedi olmuyor. Buradaki meşaleler kalsın abi. Çünkü buradan zombi falan doğar. Yani hep aydınlık kalsın. Buralar güzel bir server olacak. Şimdi arkadaşlar bu ne diyor soracak olursanız bu normal bir köylü evi gibi gözükebilir. Ama arkadaşlar aslında bu bayağı nadir bulunan bir şey ve nadirin nadir bir şey. Yani nasıl söyleyeyim? Bunu bulmak zaten kendi başına nadir bir şey. Üstüne köyün yakınına çıktı abi. Köyün dibinde. O yüzden ben özellikle burayı seçtim. Lan bunu ben bu Survivor olsun dedim yani. Kesinlikle bu arada ben kendim ayarlamadım. Rastgele ya. Zaten özellikle bu koordinat falan da almadım abi. Hani bu seed hani bu Minecraft'ta işte güzel seedler adlı videolar vesaire var. Onları da hiç kullanmadım. Tamamıyla kendim arkadaşlar buldum. Şimdi bunun olayı şöyle arkadaşlar. Bazılarının altında şuraya kırdığınız abi şuraydı galiba değil mi? Şura mıydı? Bunda vardı diye biliyorum yani altta çünkü boru falan var. Aha aynen burada. Şimdi bazılarında burası olmuyor arkadaşlar. Yani alt geçişi alt sadece burası oluyor. Ama arkadaşlar şansa burada buna denk geldik, iyi denk geldik. Böyle bir şey. Zaten yatağın kırmızı olmasını anlayabiliriz. Bu eski bir yapı arkadaşlar. Yani 1 nokta kaçlardan kalma bu yapı. 1.8'lerden 7'lerden falan kalma eski yani. Şimdi buradan aşağı ineceğiz. Buradan aşağı indiğimiz arkadaşlar. Ya bunu biliyorsunuzdur yüksek ihtimalle. Ben yine de bilmeyen için görecek yani iyi olacak. Şöyle köşeden şöyle olmuyor mu? Neyse. Normal inelim o zaman. Buradan aşağı indiğinizde evet iki tane canlı göreceksiniz. Biri zombi köylü. Buradan vurabiliyor mu lan? Yok vuramıyor. Bir de köylü arkadaşlar. Burada şey var. Bunu dönüştürmek için işte burada işte zayıflık iksiri var. Bunu bilerek koymuşlar zaten. Bunu dönüştürmek için. Burada da abi işte buğday ve elmalar var. Bu elmaların olması bayağı iyi oldu ve bir tane altın elma var. Biliyorsunuz arkadaşlar bunu bilmeyen yoktur diye düşünüyorum. Bir tane zombi köylü eğer ilk zayıflık iksiri attıktan sonra altın elma verirseniz şu oluyor. Ama ben abi bunu kullanmak istemiyorum. Bu zaten galiba kaybolmuyor. Normal yaratık olarak geçmiyor galiba. Bu sürekli burada. Köylü de burada. Bu da bayağı iyi denk geldi abi. Hani bunu normalde bulmak zor zaten. Altın elmayı da alıyorum abi. Ve altın elmayı size harcamıyorum. Hadi bakalım. <laughs> Meşaleler falan dursun. Mekan dursun. Mekanı aklımda çok güzel bir fikir var. Eğer siz de burada yerleşmemi isterseniz buraya belki kimyacı mekanı falan yapabiliriz. Yani bayağı güzel şeyler yapabiliriz. Hoş şeyler olabilir yani. Bu arada benim halılar alayım mı lan? Halıları alabiliriz. Bak halılar ayrı bir konu. Halıları gerçi alsam ne yapacağım? Ne yap bilmiyorum valla. Şöyle halılar aldım ama halıları ben ne yapacağım ki abi? Şimdilik ya da alayım. Ama bu beyaz halı ya. Neyse alayım alayım alayım. Al gitsin ya, al gitsin. Buradan zaten alacağım bir şey yok abi. İhtiyacım olan bir şey yok. Hemen evet dönelim. Öyle arkadaşlar madene falan bu videoda biz yetişebileceğiz mi? Aa bak burada da şey var.
Buna kırılıyor mu lan? Vallahi kırıldı, tamam. Çok güzel. Burada da sandık var. Bak sandıkları açmadım tamamıyla. Şu an ilk kez sizlerle birlikte açıyorum. Zümrüt varmış lan. Demir de var. Güzel. Tamamdır. İyi. Güzel bir başlangıcı yaptık arkadaşlar. Bilmiyorum yani belki de hayırlısı böyledir. Bilmiyorum. Bu arada evdeki meşaleleri kırmak istemiyorum. Çünkü hani eğer burada yerleşirsem ileride, yerleşmesem bile şu an bile sıkıntı olur. Zombiler falan gelir diye sıkıntı olmasın. Şimdi patates bulduk. Kar bloğu dursun. Şu pancar tohumunu alayım, bir de kömürleri alayım abi. İyi, kömür ihtiyacımıza giderdik. Bayağı iyi ya. Ya bilmiyorum arkadaşlar, belki de hayırlısı gerçekten böyle oldu. Hani belki dünyanın silinmesi iyi oldu ama inşallah bu dünyada silinmez ya valla. Bu dünyada silinirse çok iyi olur. Evet, iki zümrüt daha bulduk. Patates, ekmek güzel. Ekmeklerin olması güzel bir şey çünkü yemek kıtlığı var. Ve pancar çorbası. Vay. Pancar çorbasını bulmamız bayağı iyi oldu lan. Bak bunlar normal kare arkadaşlar. Bunlar anormal değil. Bunlar nadir değil yani. Bunları zaten normalde de gayet rahat bir şekilde bulabiliyorsunuz. Allah belanızı vermeye. Lan şimdi aklıma geldi. Burada stray'ler vardı. Lanet olsun, stray'lerden nefret ediyorum ya. Oldum olasıca bu stray miydi? Ne stray herhalde, öyle bir şey isimler işte. Ben aman abi evime gideyim. Bu ev miydi lan? Galiba bu evde. Yok lan, bu ev değildi. Bu ev değildi, bu ev değildi. Şuydu. Bu muydu? Aynen buydu, buydu, buydu. Oğlum bu kim açtı lan bu kapıyı? Hangi öküz açtı acaba? Ben bu şeyleri değiştirmek lazım la. Oğlum. Kalk lan oradan. Kalk lan, ben yatacağım. Ha. Allah manyağına bak ya. Daha demin beni korkuttu ya. Ben sana yatak vereyim kanka, bak al. Bak sen ben sana yatak vereceğim, dur. Bak bu benim yatağım. Bunu ellemeyeceksin. Sana ben yatak vereyim. Sen galiba şuradaki evde yaşıyordun. Şuradaki eve gitti çünkü daha demin bu beni dikizleyen eleman zaten. Buraya gelir. Buraya da güzel bir şekilde yatar abi. Ananı avradını, ne oluyor lan? Oğlum korktum, yapmayın böyle şeyler. İskeletin okunu falan da aldık, iyi. Şimdi ne yaparız abi? Halıyla yani çok bir şey yapılmaz. Şöyle. Yani çok da bir şey yapmaya gerek yok zaten. Ama şöyle bir şey yapalım ya. Değişik bir şeyler yapalım. Öyle. Neyse. Çünkü crafting table falan koyamıyoruz zaten. Zaten ben de crafting table da yapmam lazım. Aslında oradan çalabilirdim ama crafting table yapmak ne kadar şeyimizi alacak değil mi? Şuraya hemen koyalım. Şimdi iki tekli sandık mı yapsak? Ne yapsak? O zaman ben alayım. Şimdiden hazır olsun. Eğer isterseniz benim burada yerleşik olarak kalmamı. Bu ev biraz zor ama yapacak da bir şey yok abi. Aslında o kadar. Ya yine işimizi görür arkadaşlar ya, bakmayın 5-6 bölüm. Zaten abi çok büyük hop ne yapacak? Zaten daha sonradan kendi evimizi yapacağız abi. Her türlü kendi evimizi yapacağız zaten. Sonsuza kadar bundan evde yaşayamayız. Şimdi bunu koy, bunu koy, bunu koy, bunu koy. Bunu koy. Bu da şimdi bizim işimize yaramaz. Tahta kazmayı kullanacağım. O yüzden kırılır o birazdan zaten. Bunları koyalım. Zümrütleri koyalım. Alt elma, elma, halı, bu.
Bunları işte. Pancar çorbasını koyayım şimdilik. Okları vesaire de koyayım. Başka da koyacağım. Bu var. Tamam. Şu anlık başka koyacağım bir şey yok. Şimdi ben bir tane de şuraya fırın koyayım abi. Tam şöylemesine derken oha be. Şeyi koydum. Şöyle. Buraya da fırınımızı koyalım. Buraya da abi patateslerimizi pişirelim. Güzelce bir şekilde pişsin. Vallahi güzel oldu ya. Kar hayatı bir en azından karlı biyomda Survivor yapmaya başladık. Güzel oldu harbiden. Hoş. Yalnız benim ağaca ihtiyacım var. Aynen şöyle stick yapacağım. İki tane. İki kere böyle. Bir tane balta, bir tane kazma. Hayır lan bu değil. Şu. Ha şöyle. Şöyle arkadaşlar. Hemen. Güzel. Şöyle arkadaşlar şimdi. Bakalım şimdi gidelim mi abi? O madene gidelim mi bilmiyorum. Köyü galiba her yerini sömürdük mü? Birkaç ev kalmış olabilir. Onlara da daha sonra bakarız. Acelesi yok zaten. Şimdi burada kalacağız. Şimdi bakalım bir. İsterseniz gidelim ya o madene. Şuradaydı zaten. Şura mıydı lan? Vallahi galiba şura mıydı? Bura değil de. Şuralarda bir yerde miydi? Tam hatırlamıyorum ki ben de ya. Bu kutup ayılarına dikkat edelim de bunlar şimdi bize saldırır maldırır. Hoş şey de olmaz yani, öyle söyleyeyim. Burası öyle basit bir maden galiba. Şöyle bakalım abi. Maden vardı ya. Burada güzel bir maden vardı. Arkadaşlar inşallah serimiz güzel olur. Zaten siz bayağı ananı avradını. Oğlum nasıl bir girişti lan öyle. Oha. Abi. Bir dakika, biz bayağı sakat bir yere geldik. Oğlum bir dakika lan, burası basit bir maden dediğim yer mi? Burası güzel bir madene benziyordu, bakalım. Şöyle biraz ilerleyelim. Selamünaleyküm. Biri var mı lan burada? Oğlum bu nasıl maden lan? Bakalım da. Demir yok, bir şey yok. Oğlum bu nasıl maden lan? Utanın lan, böyle maden mi olur arkadaşlar ya? Allah Allah. Boşuna var ya benim meşalemi ya. Hiçbir şey yok burada. Ben gidiyorum buradan. Bakırları kazalım. En azından gelmişken bakır alalım yani. Ya maksat bakırlarla ne yaparız abi? Yıldırım savar yaparız. Yani en azından bir işe yarar. Yıldırım, yağmur falan yağarsa yıldırım bir şekilde. O zaman işe yarayabilir. Onun dışında dürbün yapabiliriz. Elmas, kristal bulmamız lazım onun için. O da gitsin ya. Onunla şimdi uğraşamayacağım. Gitti mi lan oraya? Ay gel tam oraya. Arkadaşlar ben madeni sevmedim. Benim dediğim maden bayağı büyüktü. Bura değildi ki zaten abi. Ben öylesine düştüm zaten buraya. Hemen çıkalım.
Bakalım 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 bakalım. Buralarda bir şey yok derken Allah belanı vermiyor. Oğlum öyle delikler falan karşıma çıkmasın ama. Şöyle. Zaten köyü kaybetsek bile, bak kaybetsek bile. Sen ne yapıyorsun lan burada? Küçük. Kaybetsek bile sıkıntı olmaz. Çünkü hani checkpoint'imiz olduğu için herhangi bir sıkıntı teşkil etmiyor abi. Lan bari madenin yerine göstereyim. Aa bak burada lav da var. Nether'a gitmemiz de tabi elmas bulmamız kaydıyla kolay olacak. Evet. Bayağı iyi olacak. Elması nasıl? Elması 3 tane elmas bulmama bakar abi tüm iş. Vallahi tüm iş 3 tane elmas bulmama bakar. Ondan sonra Nether macerası vesaire vesaire derken bu seri akar gider abi. Ulan tabi karlı olduğu için de oyun kasıyor biraz ama yine iyi ya. O kadar da kasmıyor yani. O kadar da ben şu an rahatsız ettim. Ha buydu. Bu muydu lan? Oğlum bu da değildi ya. Yok bu da değildi. Bakır demir sandım yalnız. Bu da değildi. Şuraya da son olarak gideceğim. Ondan sonra abi videoyu bitireyim çünkü harbiden yok yani o dediğim yeri bulamadım abi. Şöyle. Burada mıydı lan acaba? Bu taraflarda da olabilir. Anam bu batmış kar mı lan? Yok o şey herhalde. Oğlum bu yavru tavşan beni mi takip ediyor ya? Lan kaç kere ben o tavşanı gördüm. Bak burada da var. Birden fazla var demek. Aa bu muydu lan? Bir dakika buydu galiba. Dur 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 dur. Büyük bir mağaraydı ya. Bakalım abi, bakmam lazım. Sanırsam buydu. Yarıktı böyle. Bakayım. Yok lan bu da değildi de buna benziyordu. Bu değildi ama. Buna benziyordu. Neyse abi ben evime gideyim abi şimdilik. Burada biz bir şey bulamayacağız demek ki. Öyle arkadaşlar Karlı Survivor yapar, yani Karlı Survivor'da bir nevi oldu. En azından sezon 3'ümüz karlı başlasın dedim. Bilmiyorum, farklılık olsun dedim. Oyun biraz kasıyor ama kasması dışında sıkıntı yok yani. Yemek sıkıntısı var bir tane. Aha. Aa bura tamam bura bulduk abi mağarayı. Buraydı tamam lan dibimizdeydi köy, ben görmemişim hayvan gibi. Bura arkadaşlar bulduğum mağara bayağı büyük. Yani buraya biz nasıl gireceğiz ki, madeni toplayacağız içeride. Şöyle bakıyorum abi. Buradan da pek bir şey gözükmüyor da. Burayı da aynen abi. Bir dahaki videoda adam gibi şey yaparız. Bu video işte ne yaptık? O şey gösterdim. Bu iglo diye zaten. Oyunda da iglo diye geçiyor. Gerçekte de iglo diye geçiyor. Igloları bulduğum igloyu gösterdim. Onun dışında işte köyü falan yağmaladık. Bir şeyler yaptık. Güzel şeyler yaptık. Bu demir golemi şimdi öldürmeyeceğim. Şimdilik şanslı bu demir golem. İleride belki öldürürüm ama. Yani bilmiyorum, demirin ihtiyacı için öldürürüm zaten. Başka ne için öldürebilirim ki, değil mi? Abi bir de şu demirciye de bakalım. Demirciye baktıktan sonra videoyu bitirelim. Ah oyun kasmasa. Ulan illa karlı bölgede kasacak. Ve uuu arkadaşlar abi lan demirciye bakayım dedim. Abi bir dakika, bu nasıl bir bal? Abi bir dakika, bu nasıl bir bal? <laughs> Yemin ederim size ben bir şey yapmadım. Bak size yemin ederim. Abi İstesem bak gerçekten diyorum lan, böyle özel bir seed falan alsam böyle olmaz. Bu ne? 4 tane de ekstra demir verdi. 7 tane demirim oldu. Vay anasını. Abi fidanları da alalım. Alalım biz bu direkt sandığı. Abi bu nedir abi? Gözünü seveyim abi. Tak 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 arkadaşlar ikinci bölümden direkt demir set olduk. Madene girmeden abi. Ulan bir tane bile demir kazmadan demir set olduk. Ulan arkadaşlar bu nasıl bir baldır ya? Ya abi. Çok güzel oldu. Dur dur dur. Tamam abi. Harbiden hoşuma gitti şimdi. Bu evde değil mi benim? Bu ev miydi? Bu ev değildi. Zaten ben bu eve şey koymuşum. Şuradaki evde. Arkadaşlar videoyu bitirelim. Tam demir set olduk abi. Vallahi demir sette olmadık demeyiz. İkinci bölümden. Vallahi madene girmeden demir set olmadık demeyiz artık abi. Harbiden çok güzel oldu arkadaşlar. Videoyu bitiriyorum. Yani bulsam lan birkaç parçasını bulursun en fazla ama ben direkt full setini buldum lan. Direkt bak full seti. Neyse arkadaşlar eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala severseniz sevdiyseniz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki görüşürüz. Eğer bölümü de sevdiyseniz like atmayı unutmayın ve bay bay.